Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi modelimizi yapacağız. Bir. Şimdi arkadaşlar şeyimizi, tığ battımızı yaptık. Önceden hazırladık. Oya yapmak için. Şimdi size oyayı üstüne yapıp göstereceğim. Arkadaşlar şimdi şurada tığ battının altından girdik. bir, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. beş tane zincir şuradan. Bir zincir çektik. bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, bir çekecek arkadaşlar. iki çektik miydi parmalanıyor. bir, iki, iki, dört, beş. Bir zincir çektik. Tekrar bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, Şimdi bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Şimdi şuradan bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç. Şimdi şuradan da bir de şunun altından giriyor. Bir zincir çekiyor. Şimdi şuraya düğümlüyor. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyor. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, bir, tekrar bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, bir, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar çimimiz bu. Şimdi şu kırmızı ile şu kırmızı iple hepine uyuyor. Şimdi yapacağız ip üstünü. Çıtı pıtı bir oya oluyor. Bir, iki. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Bir, iki baş alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, bir baş aldık. bir, iki, bir, iki, iki baş alıyor, üç de çekiyor. bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar iki tane baş alıyor. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, bir, iki baş alıyorduk arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki baş aldık. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki baş aldık. bir, bir, iki, iki, üç, bir, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş tane çektik zinciri. bir, iki, iki, bir, iki, üç, dört, dört, beş, bir tane zincir çektik. bir, iki. Arkadaşlar oyamız böyle güzel oluyor bak. Şimdi size oyamızın şeyini göstereyim. Ütülenmişini. Bak. Çok güzel oluyor. Çok güzel arkadaşlar. Oyamız bu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.